Barış Terkoğlu, 9 Haziran 2022, Cumhuriyet. Erdoğan Sadat'a neden Sadat diyor? Arkadaşım dönüp sordu. Cumhurbaşkanı Sadat'a neden Sadat diyor? Erdoğan Arap gırtlağıyla A'yı derinleştiriyordu. Öyle ya, resmi adı savunma ve danışmanlık kelimelerinden geliyor ancak bu bir perde. Sadat Arapçada seyit kelimesinin çoğulu. Tarikatların Sadat-ı Kiram inancına göre evreni metafizik dünyada seçilmiş uluların ruhları yönetiyor. Elbette arasında kendi şeyhleri de var. Bu konsey bir gün başlarına geçecek Mehdi'yi bekliyor. Haliyle Sadat, Adnan Tanrıverdi'nin bir toplantıda söylediği gibi gelecek Mehdi'ye ortam hazırlıyor. İşin ilginci, mültecilerin hatta IŞİD'in Mehdi'nin geleceği ortamın hazırlanmasında rolü var. Birileri Mehdi'nin vereceği büyük savaşa kimi asker olarak, kimi kaos ortamı yaratarak hazırlanıyor. Bir dönem FETÖ'nün kainat imamlığı inancından hatırladığımız bu uydurulmuş din anlayışı İslamcı camiada da tartışılıyor. İki örnek vereyim. Konuşmalarında Cumhuriyeti hedef alarak haber olan İmam Halil Konakçı'yı hatırladınız mı? Videosunu izliyorum. Amik Ovası'nın önünde durmuş. O ovada Mehdi ordusunun Yahudi ırkıyla savaşacağını anlatıyor. Öte yandan bu saçmalıklara karşı uyaranlar da var. Örneğin FETÖ'nün hedef aldığı tahşiyecilerin hocası Mehmet Doğan takipçilerine mesaj göndermiş. Mültecilerin memleketlerine gönderilmesi ve Sadat'ın feshi devletin ve İslam'ın lehinedir. Haliyle iş kaos ortamını, Sadat'ın hazırlığını ve nihayet Mehdi'yi beklemeye kalıyor. Şimdi Sadat yöneticisinin sandıkta teslim etmeyeceğiz çıkışını anladınız mı? Ya Başkanı Melih Tanrıverdi'nin Sadat için Erdoğan'ın özel ordusu ifadesini kullanmasını? Bunları neden mi söyledim? Geçenlerde televizyonda gördüğüm muhalefetteki bir politikacının Sadat'ın 28 Şubat'ta haksız yere atılan askerler tarafından kurulduğu sözlerine yanıt için. Asder, Assam, Sadat'ın aynı toprağın mahsulü olduğunu anlatmıştım. FETÖ'nün hazırladığı, AKP'nin sürdürdüğü 28 Şubat davasında 387 asker müşteki var. Bunlardan 128'i Asder'in hazırladığı basma kalıp dilekçeleri vermiş. Dahası sivil müştekiler arasında da 8 kişi Sadat danışmanı. Yani 28 Şubat davasında Sadat ana aktör. Sadatçılar mahkemede aynı hikayeyi anlattılar. Namaz kıldıkları, oruç tuttukları, eşleri türbanlı olduğu için ihraç edildiklerini söylediler. Dahası o dönem emekli edilenler de kendini mağdur sayarak davaya geldi. Dosyaları davaya gelince görüldü ki meselenin ne namazla, ne oruçla ne de türbanla ilgisi var. Örnek mi? Sadat danışmanı Vehbi Kara. Akit'te de yazan eski Deniz Binbaşı Kara'nın ihraç sebebi 1996 yaş kararlarında yazıyor. Fethullah Gülen tarikatı mensubu olduğu ve yayınlarını takip ettiği, Fatih'te Said Nursi kitaplarının okunduğu bir toplantıya katıldığı, mesai saatlerinde görevini aksatacak şekilde namaz vakitlerinde camiye gittiği.
Üstelik Kara, disiplinsizliği nedeniyle 1989 yılında Gayret Gemisi Komutanı tarafından 3 gün oda hapsi, 1993 tarihinde uyarı cezası, 1993 tarihinde şiddetli tevbih cezası almış. Sadat danışmanı Yavuz Sulumeşe'ye bakıyorum. Sulumeşe 2003 yılında kuvvet komutanı onayıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli edilmiş. İşin ilginci Sulumeşe AKP döneminde 2003 yılında Milli Savunma Bakanlığı'na müracaat etmiş ancak yargı yoluna açık idari işlem olduğu gerekçesiyle kabul edilmemiş. Buna rağmen 28 Şubat mağduruymuş. Sadat danışmanı Bülent Demir'in dosyası davaya gelmedi ancak duruşmalar sırasında ihraç değil 2002 yılının Kasım ayında Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla emekli edildiği ortaya çıktı. Haliyle yargı yolu da açıktı. Daha da ilginci, kendisi 1996 yılında eşinin türbanı nedeniyle sakıncalı ilan edildiğini anlattı. Bunun üzerine sanık Cengiz Koşal'la aralarında şu diyalog geçti. Cengiz Koşal, kendisine arzunuzla sorun var, evlenme tarihini tam olarak söyleyebilir mi? Bülent Demir, Temmuz 97. Cengiz Koşal, yani eşiyle bir alakası yok. Kısacası Adnan Tanrıverdi'nin TSK'daki düzenlemeler için 15 Temmuz'dan sonra ne istediysek oldu dediği, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni dizayn eden Sadat'ın inanç sistemi bu. Kendilerine mağduriyet hikayeleri yazarken yaşı 90'a dayanmış Atatürkçü askerler içeride tutulmaya devam ediyor. Bugünün sorusuysa Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Mehdi bekleyen, kaos arayan, Amik Ovası'nda Yahudilerle savaşa hazırlanan, sınırların ileride asker olacak mültecilere açık olduğu bir örgüte teslim edilmesini kabul edecek miyiz? Delilik aklın sınırsızlığıdır. Örgütlü ve silahlanmış delilikse felaketin habercisi. Barış Terkoğlu.